Oğlum nasıl doktor bey?
Bıçakla aldığı darbe herhangi bir iç organa zarar vermemiş.
Çok şükür.
Birazdan müşahede odasına alacağız. Biraz orada kalacak. Akşama doğru taburcu ederiz.
Allah razı olsun sizden ya. Biz gerçi bütün bu hastane olaylarını biliyoruz. Yani bu prosedürü kendimize takip edip Arda'yı akşam çıkarabilirdik ama <laughs> yine de açıklama için çok teşekkürler.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Anam Arda'm geliyor.
Sağ olun doktor bey.
Arda'm, bir tanem. İyileştin bak. Gördün mü? Her şey çok güzel olacak.
Bu adamın burada ne işi var? Ne işi var bunun burada? Atın bu adamı buradan dışarıya.
Tamam, tamam sakin ol.
Arda Bey, Arda Bey lütfen sakin olun. Yaranız kanayacak.
Efsun, gidecek bu buradan. Gidecek bu adam.
Götürelim hastamızı.
Efsun gidecek bu adam buradan. Bu adamı atın buradan dışarıya. Bu adam buradan atın.
Efsun gel. Efsun, bu adamı çıkart buradan. Hemen çıkart. Tamam mı? Efsun hadi.
Orkun hadi gel çıkalım.
Ciddi misin sen?
Evet, hadi.